Türkiye'de doğdum, Almanya'da büyüdüm. iki bin iki yılında İstanbul'a geldiğimde bir çantayla geldim. Geçmiş dönemde evsiz kaldığım için, evsiz kalırsan evsizliği anlarsın, aç kalırsan açlığı anlarsın. Sokakta yaşarsan da sokaktakini çok iyi anlarsın. iki bin üç iki bin dört yıllarında gündüzleri Beyoğlu benim evimdi. Ama geceleri ise hastaneler benim evimdi. Hayata Sarıl Lokantası'nı iki bin on yedide açtığımızda iş dedik. Aş ve yaşam dedik. Onun için Hayata Sarıl Lokantası'nda şu anda çalışan yedinci evsizimiz var. Bizde çalışma süresi zaten belli. altı ayla sekiz ay arası. Biz burada onu arındırıp bizden sonra gideceği yeri ayarlayıp onu oraya işe sokmamız, onu oraya soktuğumuz takdirde sokakta yaşayan bir evsizi gene işe almamızda. Yani aslında amaç şu, balık vermek değil, balık tutmak, onu öğretmek. Gündüzleri burası herkese açık bir lokanta. Akşam da evsiz gelip yemek yiyor. on lira karşılığında burada bir evsizin yemeğine destek olmuş oluyorsun. Yunus Emre'nin bir sözü var ya, bölünürsek yok, bölüşürsek tok oluruz cümlesi var ya. Aslında çok yerinde olan bir lokanta. Arkadaşlar sabahleyin gelirler, masalar çıkartır, ortalığın tozunu alır. Bütün menümüzde olan eksiklerimiz tamamlanır. Saat on birde servis açıktır. Saat beş buçuk altıya doğru sizin parayla satın alıp yediğiniz yemeğin servisini kapatırız. Yedi buçukta gönüllerimiz geliyor. O esnada evsizlerimiz şurada sırada. İçeri alma kapasitem benim yirmi altı kişi. Yemeği yiyen kalktıktan sonra ikinci partiyi alıyoruz. Yani aileyiz ya. Aile olmak budur. Biz böyle aileyiz. Birinci ayağımız lokanta, ikinci ayağımız çamaşırhane ve duş alanı, üçüncü ayağımız da tedavi merkezi. Ona yaşam hakkını tanıyalım ve psikolojisini toparlayalım. Ondan sonra da kendi hayatını kendi ayağının üzerine koyduralım. Biz bunu yapıyorsak bunları kim yapamaz? Her bir esnaf bir tane evsizi işe alsa evsiz kalmaz. Ona yaşam hakkı tanısan o adam da o kadın da toplumda var olduğunu yeniden görür ve işine dört elle sarılır. İnsan olmak senin hakkınsa herkesin hakkıdır.